Abdulkadir Eriş Güzel Sanatlar Lisesi öğrencileri İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarına duyarsız kalmadı. İsrail'e tepki göstermek ve Filistin halkına destek vermek adına söz ve müziği kendilerine ait bir çalışma hazırladılar. Öğretmenlerinin desteğiyle yola çıkan öğrenciler Gazze temalı Sessizlik Bizi Bozar isimli bir beste yaptılar. Stüdyo ses kayıt, çekimler, montaj kurgu yaklaşık üç hafta sürdü ve büyük emekle hazırlanan çalışma okulun sosyal medya hesabında yayınlandı.
Artık kanla karıştı. Tarihe yazılsın bu bir direnişin destanı.
Büyük beğeni toplayan bestede Dünya Dönsün Görsün Zalimi, Sessizlik Bizi Bozar dizeleri ve bir de şiir yer alırken klipte ise otuz öğrencinin yanı sıra Filistin halkının yaşadığı zulümden kesitler yer aldı.
Sessizlik bizi bozar.
Çalışma hakkında konuşan müzik öğretmeni Eray Sökmen ve öğrencilerinden Naz Başıbüyük çalışmanın amacına ulaşmasını diledi.
Malatya Abdulkadir Eriş Güzel Sanatlar Lisesi olarak Filistin'deki katliama sessiz kalmamak için bir beste yapmak istedik. Çünkü duyguları yansıtmak sanatçının kendisidir. Sessizlik bizi bozar. Bizim sesimiz notalardır.
Gazze'deki çocukları anmak, oradaki savaşın duyarlılığını korumak için yazdığımız bu beste umarım amacına ulaşır.
Dünya dönsün görsün zalimi. Sessizlik bizi bozar.